Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk yirmi dört rütbe karakterim yedi yüz kupa Crow geliyor arkadaşlar. Öncelikle maç günlüğünü göstereyim. Yani dördüncü, birinci, onuncu, yani onuncu, onuncu eksi sekiz diyorsunuz. İkinci, birinci, yedinci, beşinci, üçüncü, dördüncü, altıncı olarak gidiyor. Genel olarak altı artı aldım ama eksi aldığım da oldu. Bir de leaderboard'dan göstereyim. Yani çıkmış mıyım bilmiyorum. Çıktığımı pek sanmıyorum. Evet, altı yüz doksan bir kupaya çıkamıyor zaten. Yani bir sekiz yüz falan lazım. sekiz yüz'e rahat bir şekilde çıkarsınız. Yapmayı düşünüyorum ama bu sezon mu diğer sezonlar mı bilmiyorum. Zaten buradaki adamlar da yani görüyorsunuz hep sekiz yüz adam. Crow da bunlardan biri. Hepsi sekiz yüz neredeyse. yedi yüz elliler falan var. Zaten daha yükseklerdeki adamları göstereyim yani. Yani başka karakterleri de yükselteceğim mesela. Bu bir tek Crow'a abanmış. Diğerleri de tabii ki çok yüksek kupalar. Mesela bu sadece Crow'a abananlardan. Yani yedi yüz seksen dokuz kupacın yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz falan hiç kolay değil ama yani Crow'dan tabii ki aralarında çok fark var. Çünkü sekiz yüzden sonra zaten tek hesaplaşmada oynanmıyor. Neyse ben çok, lafı çok da uzatmadan ilk maçıma hemen geçeyim. Şakladanak bulmuyor yani, böyle biraz bekliyor böyle. Yani bu hızlı buluyor bir maçı ortalama beş on saniye içinde buluyor. Buradaki arkadaşlar en büyük hata atak yapmaktır. Atak tabii ki yapacaksınız ama seviye belli olacak. Yani ben böyle oynuyorum açıkçası. Uzaktan kutu almaya çalışıyorum olabildiğince. Kalkanları ise olabildiğince kullanmamaya çalışıyorum. Ben böyle yapmaya çalışıyorum. Siz de benim taktiğimi uygulayarak yapabilirsiniz. Bu arada yıldız gücünün ve aksesuarınız yoksa yapamazsınız yani. Çok zor. Mesela Daryl'a pushlayacaksınız. Evet, bir tane arkadaşımızı Shooting Mortingen'ledik. Yükünü de aldım. Yukarıda Jim var, aşağıda Max var. İkisi arasındayız şu an. Ben bir normalde biraz daha dalarak oynamayı seviyorum ama kasmak için mecburen çok da dalmamamız lazım. Zorlanmadıkça e, kalkan basmamaya çalışıyorum dediğim gibi. Ama bir durum olursa, e, kötü bir durum olursa mecburen basıyoruz. Leon bu arada ölebilir. Ölür, öldü mü? Mesela kalkan basmalıydım ama basmadım. Kesinlikle basmalıydım. Arkadaşlar kesinlikle basmalıydım. Aşırı hasar yedim. Orada win alırsak direkt maç biter. Güzel, artımızı garantiledik. Bu muhteşem bir şey oldu bizim açımızdan.
İnşallah çok hızlı bitiririz iki maç gibi kısa bir süreyle. Hadi Cin'e pushlar mısınız arkadaşlar? Bir tanesini hedef alalım ee, ve onu öldürmemiz yani çok daha iyi oluyor. Tabii bunu sizin olmamasınız lazım eğer kasmak istiyorsanız. Çoğu karakteri yedi yüz yapabilirsiniz böyle. Yani harita uygunsa Tick, Barley falan da oluyor. Ben size öyle anlatayım. Bu arada canımı toparlamam lazım. Kalkanlarımı saklıyorum biraz da. Biraz daha saklayacağım. Mesela şu an Max'e bir pushladık. Ama mesela bu tur beşinci olduk. Kalkan basmanın bir anlamı yoktu orada. Zaten her türlü ölecektim. Mesela şu an Max'in artık hiçbir şansı kalmadı. Birinciyi size söyleyeyim, Surge ya da Rico. Cin'in alma ihtimali çok az. Ben izletmeyeceğim tabii ki. Sıkmıyorum sizi. Hemen diğer maça geçtik. Gördüğünüz gibi beş ile on saniye arasında rahat bir şekilde maçları buluyor. Tek seferde genellikle bulunmuyor. Adamlarda hep altı yüz elli yedi yüz arası oluyor. Yani böyle ben de kupalara baktım, hiç ekstrem bir şey göremedim şu ana kadar. Ekstrem bir şey dedim, böyle bin kupa falan adamlar gelmedi yani. Ama bu rütbede onlar da geliyor. Yabancı YouTuber'lar tek hesaplaşmada oynuyor bazen karakterleri kasıp öylesine. İşte onlardan görüyorum mesela savaş gününe baktıklarında kendisi bin iki yüz elli kupaysa mesela yedi yüz altı yüz kupalı adamlarda oluyor. Hatta Brawl diye çıkma it-, e, imkanınız da var yani bu kupalarda. Bu arada hızlı ölümler gerçekleşti. Pam'in bana rushlaması çok kötü bir şey yani. Olacak. Ay, bu arada tutukluk yaptı bir an. Elim terledi yani. Ya böyle anlık en ufak bir hata sizi ölüme yol alabilir, e, yol açabilir yani. Ben orada mesela Max'e atlamayacaktım. Cin'e atlamam çok daha mantıklıydı. Acele ettim. Pam'e kalkan basıp dalmak istemiyorum çünkü kalkanımın biteceği zaman e, öleceğim yani. Size bir tane anımı anlatayım Crow kasarken. bin beş yüz canı kalmıştı Tara'nın, tamam mı? Ben kalkan basmıştım. Benim de iki bin beş yüz canım vardı. Tara ikilik mi neydi? Son anda kalkanım bittiği anda benim mermim dolmuştu. İlk o vurdu ve ben öldüm. Yani kalkanla dalmak biraz da riskli bir olay. Atlarsa bu arada direkt basacağım yani. Yapacağım bir şey yok. Ben artı bir alıyorum paso. Görüyorsunuz yani. Böyle bir anda sıkışıyorsunuz. Ben size öyle anlatayım. Yani Pam'e mi atlarsın, Spike'a mı atlarsın diye sorarsan arkadaşlar kalkan olduğu için ben Spike taraftarıyım. Yani çünkü Spike aşağı yukarı beş yüz altı yüz vuruyor. Pam bir tık daha fazla vuruyor tabii vurmuşunuza göre ama Pam'i yok etmek zor işte. Sen ikisini al, ben de şunu alayım. Hiç risk atmam. Normalde kaşınırdım alacağım diye. Düşük boylu olsam. Ama şu an hiç öyle bir şey yapamam. Kayıttayız bu arada değil mi? Tamam.
Bu arada arkadaşlar bir Leon klonu görüyorsanız ve bir Leon göremiyorsanız her yere ateş etmenizi öneririm yani. Gelecek her e, ihtimalde. Yani bir iki geçişli bir yere gelip her yere ateş ederseniz Leon size yaklaşamaz. Yani bu da bir taktiktir. Yani durduk yere de ateş edebilirsiniz öyle. Klon mermisi hızlı yani. Bence ateş etmenizi öneriyorum. Yani çünkü bu kupada aşırı Leon var. Ben size söyleyeyim yani bir maçta ortalama iki ila üç arası Leon var. Bu arada Shelly ölü, ölüyor ölecek. Öldü ölecek öldü o. Öldü öldü. Bence biz boss'u alırız. Ne diyorsunuz? Boss'u alırız ya. Biraz daha kendime çekeceğim. Yani cover'da almak istedim ben. Ne oldu ne oldu? Neyse. Kalkanı bastım ne olur ne olmaz ama. Sonra da almak istemedim ya. Ben ortaya doğru açıldım hafiften. Nani'yle de çok muhatap olmak istemiyorum. Hani bana pushlama ya bana. Yani iki maçtır artı bir aldık. Şu an eksi iki yedik. Öyle geçiyor maçlar. Gerçekten çok çekişmeli. Ne oldu? Oldu oldu yani. Böyle anlatayım. Hatta videoyu biraz daha kasıp mı açsam diye düşündüm. Yani bazen mesela bu kupalarda şöyle yani ne yaparsanız yapın istediğiniz kadar korunun. Mesela ben yani bir de isterseniz pusma taktiğini göstereyim. Bu maç arkadaşlar pusacağım, gelene sıkacağım. Mesela ilk aşama buradan sıkıyorum. Full bütün maç pusuyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Mesela örneğin ben buna vururum. Adam da düşer diye düşünüyorum. Yok. Aksesuar harcattık. Yani ben şuraya pusmayı öneririm. Ya da şuraya pusalım. Birbirinin de şeyinden çıkmışızdır diye düşünüyorum. Beni gördüyse yani şu aşağı doğru kaçarım büyük ihtimalle ya da buradan gerisi yani aşağı doğru kaçarım. Ya da kalkan basıp girerim. Bir Leon'u kesti, çok iyi. Yani burada arkadaşlar neden kadar adam kesilirse o sizin bahtınıza. Yani yükleri almadınız diye üzülmeyin. Adam kesilmesi çok iyi oluyor yani sizin açınızdan. Ben hemen bir ileri geçtim. Bibi'nin beni görmesi çok da önemli değil. Balonuyla tek atacağını hiç düşünmüyorum. Balon gelirse yani kalkan basmaya çalışırım ama basamazsam da yapacağım bir şey yok. Çünkü kaç vuracağından hiç emin değilim. Bu arada yavaşlatma yıldız gücünü kesinlikle seçmeyin. Ay, aksesuarını demek istedim. Yani diğeri de yıldız gücünü seçebilirsiniz ama bunu Ee, Bibi'ye neden yaklaşmak istemediğimi şu an anlıyorsunuzdur bence. Bence anlıyorsunuzdur. Ya video ne kadar olur hiçbir fikrim yok ama yedi yüz kupa Crow geliyor. Ben size sadece onu söyleyeyim. Sen onu al, ben de bunu alayım. Hiç şey yapmayalım. üç tane Crow mu var? İlginç. Hepsi de siyah Crow. Siyah Crow dediğim normal Crow. Şimdi bana gelmesin. Tamam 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 tamam. Muhteşemez. Robotun size gelmesi de çok kötü bir şey. Yani can azsa gelsin tabi de. Gelmiyor mu ya? Gelmiyor mu? Artiste bak. Artiste bak. Artiste. Artiste bak. Hareket etmiyorum ben. İkinci kalkan da düştü. Basarsın tabi. Ben basmayacağım. Niye basayım? Bu neydi? Bu arada ilk Leon düştü değil mi? Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Çok iyi oldu, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oh. İşte hep böyle oluyor zaten bu rütbede. Anlık bir gidişiniz yani Crow gibi bir karaktersiniz. Mesela Daryl da çok iyi kasılır bence. Daryl da kasmayı düşünüyorum. Mesela diğer sezonda Daryl'ı kasabiliriz. Örneğin yedi yüz kupaya. Yeşil rütbe Crow da yaparım da bu sezon yapamam yani. Bu sezon yapmayacağım. Çünkü çok uğraştırıyor. Bugün yirmi üçten buralara kadar çıkardım. Sabah da önceki videomda dediğim gibi bu sabah on sekiz bin kupada olduk tabi. Baya, e, baya kasılabiliyor aslında yani. Ben size göstermiş oldum bunu. Yani normalde çok kasmıyordum. Yani ne bileyim ben hiç çift hesaplaşmada daha kolay kasılır ama ben biraz seyir zevki de yüksek, daha heyecanlı olsun diye tek hesaplaşma yaptım. Bir de çift hesaplaşmada arkadaşlar iyi bir adam lazım yani oyuncak. Mesela şunun da ölmesi lazım ama ölmedi nedense. Ölmesi lazım. Güzel. Şu an artı biri garantiledik ve eğer win alırsak bu iş burada biter. Win alamazsak devam. Bu arada alan aşırı küçük. Buradan ucu görebilir miyim? Yok. Denemeyeceğim. Denemeyeceğim. Ama alan şu an hiç azalmadı yani. En azından mesela şuralara gelince ancak. Mesela burada yedi kişi olduğu varıyor. Bu duvarın oraya geliyor yedi kişi oluyor. Toplu bir katliam oluyor yani. Birden üçe falan düşüyor.
Ne yapayım yani? Bu arada ilk inşallah Crow ölmüştür. Ben artı dört alayım. Yes. Güzel güzel güzel. Artı bir ile artı dört aşırı fark ediyor. Şu an üç, ilk üçe girmemiz yeterli. İnşallah gireriz. Bu arada hala abone olup videoda like atmadıysanız ben bir şey demiyorum. Şundan en azından bir tanesini kopartırsak güzel olur ya. B B B B B. Onun şimdi tek canı da var. Böyle düşünmek lazım. Erken kalkan yoluna gider miyim bilmiyorum. Benim sıkmamı bekliyor. Ben buna sıkıyorum. Buna sıkmayacağım ben. İnşallah. İşte. Arkadaşlar kayıt gitti. Ben çok düştüm. Eksi sekiz yedik yani. İnanılır gibi değil. İşte benim bir can oldu biliyordum. Bulaşmamak daha iyiydi ama bulaştım. Yapacak bir şey yok. Burada kayıt mayıt da gitti bir anda. Neyse ben birleştiririm onları. Ondan şey sıkıntı yok da. Bizim şu Crow'u yedi yüz yapmak bayağı uğraştırıcı bir şey. Yani tek hesaplaşmayı biraz çözmeye çalışıyorum iyice. Yani biliyorum belli bir şey ama iyice çözmeye çalışıyorum. Dur bakalım bir yerde pusarak deneyeyim ya. Mesela pusarak mı kalsam bilmiyorum. Ben biraz adamların yok olmasından yana dalıyorum ama biraz kutu almaya da çalışıyorum. Mesela, mesela bir turda pasif oynayalım ne olacak? Win alır mıyız? Bilmiyorum. Ben bir iki enerjiyle de win alırım. Ya arkadaşlar yine görüntü gitti ya. Neye gitti bilmiyorum. En azından eksi sekizden kurtulduk. Alan küçülüyor ve sekiz kişi kaldı. Bu oyundaki arkadaşlar en büyük sıkıntılardan biri yani aksesuarları boşa basmaktır. Yanlışlıkla basmaktır. Yani vuruşla aksesuarları ultiyle bir de uzak tutmanızı öneriyorum her türlü. Birbirlerini çok yakın tutmayın yoksa aksesuar basabilirsiniz. Mesela bakın benim ifade burada, vuruş burada, aksesuar da orada diyecektim ki Mortis de aldı. Neyse arkadaşlar, ben bunu belli bir şey kendim kasayım. Gene en son videosunu çekerim, oyunun ortasına girerim. Arkadaşlar şu an beş yüz doksan beş kupadayız. Ve artı altıyı garanti alıyoruz ve yedi yüz kupa Crow'umuz hayırlı uğurlu olsun.
Aslında ben onu yaptıkça e, videoyu durdurduktan sadece arada üç maç geçti. Bir tane ikincilik, bir tane de üçüncülük almış olmam lazım. Dur bakalım, son şeyi de bir ne yaparsak muhteşem engiz olacak. Shelly kendi robota mı öldürecek? Robotu öldürmese bile oradan artık ölür diye tahmin ediyorum. Leon bana mı rushlıyor, bir fikrim yok. Girdim. Ulti attım. Arkasına düş. Dur bakalım. Neyse ben öldüm zaten. Shelly kazandı. Gördüğünüz gibi yedi yüz kupa Crow. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.